Merhaba arkadaşlar. ÖSYM biliyorsunuz bugün itibariyle YKS başvuru tarihlerini açıkladı. Başvurular başladı. Bununla birlikte başvurular nasıl yapılır tüm ayrıntıları aktaracağız. 2 dakikada kısaca hemen aktaracağız ki zaten sizler de anlayacaksınız. Abone olmanız ve videoyu beğenmeniz sizlerden destekler için yeterli. Hadi hemen videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi ÖSYM'nin giriş sayfasına giriyorsunuz. E-Devlet üzerinden girebilirsiniz. Yani E-Devlet şifreniz varsa E-Devlet'ten girebilirsiniz. Hiç kaydolmadıysanız ÖSYM'ye ilk önce kaydolun, ondan sonra da E-Devlet'te giriş yapın arkadaşlar. Ardından giriş yaptıktan sonra gösterdiğim yere yukarıda şu anda bakın görüyorsunuz zaten başvuru sürecindekiler yazıyor. Başvuru sürecindekilere geldikten sonra tıklamıyorsunuz. Hemen orada 2023 YKS yazıyor. Zaten ortada sizler de görüyorsunuz. 2023 YKS'yi de tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda sizin bilgileriniz yer alacak. Bu ekranda direkt kimlik bilgileriniz, TC kimlik numaranız, annenizin babanızın soy isimleri, nerede yaşıyorsunuz vesaire bütün bilgiler burada yer alacak. Birinci adım bu. Toplam 9 adım var. Bu 9 adım içerisinde ilerleyeceksiniz. Sağ altta sonraki adım yazıyor. Oraya tıklayacaksınız her seferinde ve ardından ikinci sekmede adres iletişim var. Burada telefon numaranızı, güncel telefon numaranızı, güncel adresinizi vesaire hepsini yine yazacaksınız. Güncelse zaten ellemenize gerek yok. Onun dışında yine okulunuzu seçeceksiniz. Eğitim durumunuzu zaten 3. sekmede eğitim var. 4. sınavla ilişkili bilgiler. Oradan yine size ait bilgileri dolduruyorsunuz. Yani buradaki 9 adım full size ait bilgiler. Size ait olmayan bilgileri zaten doldurmayacaksınız haliyle. O yüzden full size ait bilgileri doldurduktan sonra 9. adıma geleceksiniz. Onaya geleceksiniz. Ardından da ücretinizi herhangi bir kredi kartıyla veya herhangi bir bankaya giderek yatırdıktan sonra bu işlem tamamdır. Artık 2023 YKS'ye hazırsınız. Unutmayın, tam 100 gün kaldı. Başarılar diliyorum. Umarım iyi sonuçlar alırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.